Merhaba, bugün dişi kedilerde kısırlaştırma üzerinde konuşmak istiyorum. Dişi kedilerde kısırlaştırma işlemi erkek kedilerdeki kısırlaştırma işleminden biraz daha komplekstir. Çünkü dişi kedilerde yumurtalıklar ve rahim karın boşluğunda bulunur. Erkek kedilerde ise erkeklik organı olan testisler vücudun dışında bir torbanın içindedir biliyorsunuz. Bu yüzden dişi kedilerde kısırlaştırma işlemi bir tık daha veteriner hekim açısından zor olabilir, zaman alıcı olabilir diyelim. Zor demeyelim aslında. Dişi kedilerde kısırlaştırma sırasında kediniz tam anestezi altına girer. Yapılacak olan anestezi hekimin tercihine göre katı anesteziklerle ya da gaz anesteziklerle yapılabilir. Gaz anesteziklerle yapılan operasyonlarda operasyondan 10 dakika sonra hasta uyanır ve yaklaşık 2-3 saat sonra yemeye, içmeye ve dolaşmaya başlar. Eğer yapılan operasyon lazerle yapıldıysa bu durumda kesi bölgesinde kaşıntı olmayacaktır. Aynı zamanda kaşıntı olmadığı için yakalık takmanıza da gerek olmaz. Çünkü kedi kendini yalamayacaktır. Klasik yöntemlerde, yani bisturi klasik ameliyat yönteminde de kısırlaştırmada herhangi bir sıkıntı çoğunlukla yaşanmaz. Dişi kediler yaklaşık 7 aylık yaşa geldikten sonra ya da 8 aylık yaşa geldikten sonra kısırlaştırılmaya başlanabilir. Bu biraz da kedinizin yapısıyla ve bünyesiyle alakalıdır. Kediniz çok küçük yapılı bir kedi ise biraz daha bekleyebilirsiniz. Kısırlaştırma işleminden sonra kedinizin beslenmesine dikkat etmeniz gerekir. Çünkü kısırlaştırılmış hayvanlar biraz daha ağırlaşırlar. Yani huyları biraz daha sakin bir hal alır. Bu yüzden hareketleri de azalacağı için kilo alma eğilimindedirler. Bu yüzden hem dişi kedilerde hem erkek kedilerde kısırlaştırıldıktan sonra kısırlaştırılmış kedi maması uygulamasına geçilmesi doğru olandır. Kedilerde ve köpeklerde kısırlaştırma gayet normal bir olaydır. Çünkü kediler ve köpekler evimizde yaşıyorlar artık. Onlar doğada yaşamıyorlar. Hani bazı hayvanseverler şöyle düşünebiliyorlar. İşte bunların doğasını bozuyoruz. İşte kısırlaştırıyoruz, hormonlarıyla oynuyoruz gibi düşünebilirler. Bu düşünce doğru bir düşünce değil kanaatimce. Çünkü doğada yaşayan hayvanlar, dışarıda yaşayan hayvanlar çiftleşirler kızgınlık zamanı geldiği zaman. Fakat evimizde yaşayan hayvanlar çiftleşmiyorlar. Çiftleşmedikleri zaman yumurtalıklarında çok sayıda folikül oluşuyor ve bu foliküller de foliküler kist haline geliyor. Ve zamanla hormonal düzensizliklere ve Kanser türü bazı oluşumlara yol açabiliyor. Bu nedenle kedilerimizi ya çiftleştirmemiz gerekir ki hayatı boyunca defalarca çiftleşmesi gerekir. Böyle düşünürsek ya da kısırlaştırmamız gerekir. Doğal olan aslında ev için doğal olan, kent yaşamı için doğal olan olması gereken kedilerin çiftleşme yaşı geldiği zaman kısırlaştırılmasıdır. Erkek kediler de dişi kediler de kısırlaştırıldıktan sonra herhangi bir sıkıntı çekmezler. Normal yaşamlarına devam ederler. 2-3 gün içinde hiç sanki herhangi bir operasyon geçirmemiş gibi davranmaya başlayabilirler. Kısırlaştırılma yapılan hayvanlarda dışarıya karşı merak da azalacağı için işte balkondan düşme, cam kenarından düşme gibi bazı istenmeyen olayların da aslında kısırlaştırmayla önüne geçmiş olursunuz. Çünkü kediler meraklı hayvanlardır ve özellikle kızgınlık dönemlerinde çevrede dolaşan diğer kedilerin kokularını algıladıklarında işte camdan, balkondan eğilerek sesleri takip etmeye çalışırlar ve dengelerini kaybettiklerinde de aşağı düşerler maalesef. Bu yüzden kısırlaştırmanın bir diğer faydası da kedilerimizi balkondan düşme olgularına karşı koruması. Erkek kedilerde kısırlaştırma çok daha basit bir işlemdir dişi kedilerde kısırlaştırmaya göre. Sakinleştirici altında ya da genel anestezi altında erkek kedilerde kısırlaştırma yapılabilir. Erkek kediler kısırlaştırmadan hemen sonra normal hayatlarına dönerler. Bazı operasyon tekniklerinde yara izi bile belli olmaz ve kısırlaştırmadan 3 gün sonra kedinizin ameliyat olduğunu unutmuş olursunuz. Kediniz kısırlaştırıldıktan sonra evinizdeki kokudan da kurtulmuş olursunuz. Çünkü erkek kediler cinsel olgunluğa eriştikleri zaman evdeki çeşitli yerlere idrarlarını yaparak koku bırakırlar. Ve bu olayda kedi besleyenleri çok fazla rahatsız eder. Bu nedenle erkek kedi besleyenlerin mutlaka kısırlaştırma yapmasını öneriyorum. Hepinize mutlu, huzurlu ve güzel günler dilerim. Hoşça kalın.